Oğlum sen neredesin? Bir haber de vermedin.
Geldik işte Şirin Hanım. İş yoğundu biraz. Geç kaldım o yüzden. Zeliş iyi mi?
İyi kızım maşallah. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Lüzumlu mu?
O kız var ya, Mahur.
Ha.
Vallahi Zeliş'e iyi geldi. O geldiğinden beri böyle sanki bir düzeldi, bir şeyler oldu Zeliş'e.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Yani bence de öyle sanki.
Keşke daha sık gidip gelse. Hem ben sizi birbirinize yakıştırdım da.
Hey. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor musun sen? Emanet kızdır. Ayıp denen bir şey var, çek şuradan. Tövbe tövbe ya.
Bu işler hiç belli olmaz.
Şirin Hanım hadi üzerine fazla olmayan işlere karışma. Hadi bak işine.
Hemen de kızarsın zaten.
Gel bakayım sen. İyi misin?
Uyuyamıyorum.
Çok korktun değil mi?
Çok. Maraşlı gitti mi?
Bayağı oldu.
Ben bu gece stüdyoda kalayım diyorum.
Ya daha yeni geldin. Biraz dur. Bak burada güvendesin.
Babacığım uyuyamıyorum. Kafam bir türlü durmuyor. Ayrıca yarın röportajım var.
Dışarıda olman güvenli değil.
Sadık abi götürür. Maraşlı'ya da haber veririm. O da gelir yanımda durur. Ya babacığım lütfen bak biraz kafamı dağıtmam lazım. Sen de beni anla.
Hiç vazgeçmiyorsun değil mi? Maraşlı da yanında olacaksa olur.
Tamam merak etme.
Of of.